Evet. Bugün kolay kaynak olarak 3-4-5 AYT matematik soru bankasını tercih ettim. Burada bilmemiz gereken kuralı vermem gerekirse burada mesela log, logaritma a üzeri x diyelim, b diyelim. Şimdi bu a'nın kuvveti başa 1 bölü olarak gidebiliyor. Nasıl? Neye eşit olur? Logaritma a tabanında b bölü x'e. Tamam mı? Buradaki kuralımız bu. Şöyle silelim. Şimdi logaritma 3 tabanında 3 üzeri 3 bölü 2. Hani karekök üslü ifadelerde 1 bölü 2 olarak ifade edildiği için 3 bölü 2 yazdık. Çarpılır. Artı, artı demiş. Logaritma 3 tabanında 3 üzeri 3 üzeri 1 bölü 2 bölü logaritma 3 tabanında 3 üzeri 3 bölü 2 eksi logaritma 3 tabanında 3 üzeri 3 3 üzeri 1 bölü 2. Şimdi bunları yazmamız gerekirse buralar 1, buralar 1, buralar 1, buralar 1. Tamam mıdır? Buradan ne geldi? 3 bölü 2 artı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3, 1 bölü 6 bölü 3 bölü 2 eksi 1 bölü 6. Şimdi burayı 3 ile genişletirsek 3 ile genişlettik. Burası 9. 10 bölü 6 yapar değil mi? Burada 9 bölü 6 oldu. Topladık 10 bölü 6. Bölme çarpma olarak geçer. Burada 3 ile çarptık 9. 1 çıkardık 8. 8 bölü 6. Ters çevirip çarptık 6 bölü 8. 6'lar gitti. Bunu da sadeleştirirsek neye bölelim? 4'e bölemeyiz. 2'ye bölelim. Buradan da cevabı 5 bölü 4 buluruz. Bakalım 5 bölü 4 müymüş? Nerede lan bu? Nerede lan <laughs> cevap anahtarı? Neyse Ceyhan cevap. Hadi orta seviye soruya geçelim. Evet, orta düzey kaynak olarak orijinal AYT matematik soru bankasını tercih ettim. Burada bilmemiz gereken kural, fonksiyon bilgimizden fx yapmak için Falan filan onları biliyorsunuzdur olarak kabul edeceğim. Logaritmadan anlatacağım. O yüzden logaritma kuralını anlatacağım. Mesela şöyle bir sayı olsun. Logaritma log yazıyorum, özür dilerim. Logaritma a tabanında b artı 1 olsun. Şimdi bu 1'i hani logaritma a tabanında a 1 diye bu 1'i logaritma a tabanında a'ya çevirebiliriz. Logaritma a tabanında b artı logaritma a tabanında a yapar. Toplamlar çarpım olarak yazılabilir. Mesela tabanlar aynıysa tabii ki de. B artı logaritma a tabanında c nasıl yazılabilir? Logaritma a tabanında b çarpı c olarak yazılabilir. Bu kuraldan logaritma a tabanda taban değişmez. A çarpı b buluruz. Bu soruda kullanacağımız kural da bu. Şimdi soruya başlamamız gerekirse bizden fx'i istiyor. O zaman bir kuralı anlatmayı unuttum. Mesela a üzeri logaritma a tabanında b ise bu a'lar gider. Logaritma a ve a götürür. B olur. Bunun sebebini açıklayayım. Çünkü bu kafa karıştırıcı bir şey. İspatıyla göstermesi daha iyi olur. Mesela a üzeri logaritma a tabanında b c'ye eşit olsun. Bu a'yı gönderelim. Logaritma a tabanında b eşittir logaritma a tabanında c. Tabanlar eşit olduğu için b'yi c'ye eşit bulmuş oluruz. Yani demek ki neymiş? Bunu b olarak yazabiliyormuşuz. Evet. Artık soruya başlayabiliriz. Burada bize fx'i istediği için x yerine logaritma 3 tabanda x yazsak olur mu? Değil mi? Evet. Bu üçler gider. Fx'i bulmuş oluruz. X yerine logaritma 3 tabanında x yazdık. Logaritma 3 tabanında x artı 2. Şimdi bu artı 2'yi nasıl yazabiliriz? Hatırlayın. Logaritma a tabanında b üzeri 2 ise bu 2 buraya çarpım olarak gelebiliyor. Hatta bunu a, a, a yapalım. Daha açıklayıcı olur. Burası 1 olur. Cevap 2 gelir. O yüzden bunu nasıl yazabiliriz? Logaritma 3 tabanında 9 olarak yazabiliriz. Eşittir logaritma 3 tabanında x artı logaritma 3 tabanında 9. Az önce anlattığım toplamlar çarpım olarak yazılabilir kuralından da buradan logaritma 3 tabanında 9x gelir. Sorunun cevabı Ceyhan olur. Bu soruyu da çözdüğümüze göre sizi zor kaynağa gönderiyorum.
Zor kaynak olarak ise Eyüp B hocanın AYT Matematik Soru Bankası'nı tercih ettim. Şimdi burada bilmemiz gereken kuralı öncelikle anlatmam gerekirse şurayı sileyim. Mesela gerçi çok da bir kurala ihtiyacımız yok ya, değil mi? Evet. Evet, tamam. Bunu böyle yazabiliriz, değil mi? Eşittir 1'miş. Şimdi bunu bulmak için <clears throat> x yerine bunu yazarsak, yani g'nin değerini yazarsak buradan 2 eksi logaritma 3 tabanında logaritma 3 tabanında x artı 1 eksi 1 gelir. Eşitmiş 1'e. Burada vermiş. <clears throat> Şimdi 2'yi karşıya atalım. Demek ki eksi logaritma 3 tabanda log 3 x artı 1 eksi 1 eksi 1'e eşitmiş. İkisini de eksi 1 ile çarparsak eşitlik değişmez. O yüzden çarpalım. Bu 3'ü karşıya gönderirsek logaritma 3 tabanında x artı 1 eksi 1 3'e eşit olur. 3 üzeri 1'den. Bu 3'ü de tekrardan karşıya gönderirsek ne gelir? 3 üzeri 3'ten A, çok pardon. Çok pardon. Yanlışlıkla yanlış çözüyordum soruyu. Şimdi burada sadece logaritma kısmı kalana kadar göndermek zorundayız. Neden? Çünkü sonuç değişir abi. Mesela bunu 3 yapsaydım 27 27'ye eşit olacaktı ki 27 diye bir şık yok. Değil mi? O yüzden özür dileyerekten eksi 1'i karşıya atarsam logaritma 3 tabanında x artı 1'i 4'e eşit bulurum. 3'ü karşıya atarsam 3 üzeri 4'ten 81 gelir. Eşittir 81. Buradan da x'i 80 buluruz. Cevabımız D şıkkı. Bugünlük sorularımız bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım anlamışsınızdır. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.